Kullandığınız zaman dalga mı geçiyorsun diyeceğiniz bir gözaltı, konuşabilsem bir de gözaltı maskesi önerisiyle geldim size. O kadar güzel ki. Ben bunun e, gözaltı morlukları için olanını kullandım. Şu anda gözümün altındaki de o gördüğünüz gibi. Bakın şu. Lumi Radiance diye geçiyor. Aydınlatıcı. Ben şimdi gözaltlarımı doldurdum ya. Tabii o iğneler girdi çıktı, bir şeyler oldu falan. Hani böyle hem morarmasın hem şişmesin, o şeyi alsın, o ödemini alsın falan diye. Dedim ki şunları bir deneyeceğim. Bunları bana e, şey yolladı. Doktor Tuna Farmasi yolladı, tamam mı? Bak böyle bir şey yok. Bir tane morarma gördünüz mü gözümün altında? Ya inanılmaz ya, o kadar memnun kaldım. Bir de bunun e, iki tane daha versiyonu var. Şunu dün Nehir denemiş hatta. Bak şöyle. Blablabla. Bu şey e, nemlendiriyor. Eğer göz çevreniz böyle kuruysa falan, hyaluronik asit var içinde. O bayağı basbayağı nemlendirici maske gibi düşünün.